Arkadaşlar sizler için Hellcase üzerinden Huntsman Knife Tiger Tooth Factory New çekişi başlattım. Bu çekişe katılmak için yapmanız gerekenler ilk olarak videonun açıklama kısmındaki linkten siteye gitmek. Gittikten sonra User Giveaways'e tıklıyorsunuz. Biraz aşağı indiğiniz zaman zaten benim burada çekilişimi göreceksiniz. Siz de burada Join Now yazar tıklıyorsunuz. Ardından burada yapmanız gereken iki tane adım var. Bu adımlardan bir tanesi sıfır nokta otuz cent değerindeki Milspec kasasını açmak. Bu kasayı zaten bedava bir şekilde açabiliyorsunuz. Az sonra göstereceğim. Ve Zımın koduyla minimum beş dolar değerinde bir depozit yapmak. Sağ üstteki refile tıklıyorsun. Bu kısma zımını yazıyorsun. Apply diyorsun. yetmiş cent bedava bakiye alıyorsun. Bu bakiye ile bahsetmiş olduğum Milspec kasasını bedavaya açabilirsin. Geliyorsun buraya beş dolar yazıyorsun. Kriptodur, G T A'dir, artık hangisi sana uygunsa minimum beş dolarlık bir depozit yaptıktan sonra burada sende bir tane join butonu çıkar. Tıklıyorsun, katılıyorsun. on sekiz günü kaldı çekilişimizin. Şu ana kadar da elli sekiz arkadaşımız katılmış. Katılan herkese bol şans. Şimdi videomuza geçelim. Selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yine Hellcase'deyiz. beş yüz elli yedi dolarlık çok güzel bir bakiyemiz var. Bugün bu bakiyeden yine Hellcase'de güzel kaslar açıp katlamaya çalışacağız. Sizler de Hellcase'e takılmak istiyorsanız videonun açıklama kısmındaki linkten gidiyorsunuz. Sağ üstteki refile tıklıyorsunuz. Açılan ekrandan Enter promo code kısmına zımın kodunu yazıp şuradan Apply'e bastığın zaman kanka siteye ilk defa giriyorsan ve benim kodumu kullanıyorsan yetmiş centlik bedava bir bakiye kazanıyorsun ve bunun yanı sıra da yüzde onluk güzel bir depozit bonusu elde ediyorsun. Örneğin on dolarlık bir depozit yaptın, direkt bir doları benden sana hediye olarak geliyor kankam. Visa, G T A Pay, kripto gibi ödeme yöntemleriyle de depozit yapabiliyorsunuz. Bilginiz olsun. Case Battle'larla başlıyorum. Bakalım şöyle güzel büyük bakiyeli bir battle var mı? Yani yok. Şu an takılan yok arkadaşlar. Yine çok saçma saatlerde ben video çektiğim için klasik zaten. Hani bir kere düzgün denk gelsem şaşacağım şu battle'lara. Beşli beşli Case Hardened yapıştıracağım. Bir tane bıçak alana kadar ta ki. Haydi bakalım. Bir bıçak istiyoruz. Bir bıçak var mı? Yok. Vallahi yok kanka. Hiçbir şey yok buradan. yirmi yedi dedi. altmış altı vermiştik. Bir daha açıyorum. Bu kasaya güveniyorum ben kanka. Sevdiğim kasalardan bir tanesi. Umarım beni üzmez bugün. Bir bıçak her türlü kelebek mi o? Yok. Sağa kaydı. Okey. yüz seksen altı. Kötü mü? Değil. Güzel kar. Çok sevindirdi mi? Aslında sevindirmesi lazım da. Şurada bir tane daha verirse. Hani şu A K'de okeyim. A K de çok pahalı burada çünkü. Var mı? Geldi, bir tane daha geldi. Nice. Nice. Gayet güzel. Gayet güzel. Çok güzel abi. Çok güzel. Bu kasa güzel arkadaşlar. on beş dolara bıçak alıyorsunuz kanka. Hatta on üç nokta yirmi. İlk beşi de gelmedi. Sonraki iki beşi de birer tane geldi. Çok güzel oldu. Şu an dört yüz direkt bakiyemiz de var. Envanterde de üç yüz elli var kanka. Çok güzel. Çok güzel. Arkadaşlar çok güzel büyük bir battle açıldı. Gireceğim. Masamune Knives var abi bir tane, yüz elli dolar verdik lütfen. Size lütfen güzel bir item at kanka. Lütfen kazanalım bu battle'ı. Çok büyük, çok büyük abi lütfen. Hadi oğlum, hadi oğlum güzel bir bıçak. Çektik, çektik, üç yüzlük çektik kanka. Çok güzel be. Toplamda dört yüz on sekiz dolar. Gayet güzel kanka. Toplamda şu an var ya, içinden geçirdik bakiyenin. yedi yüz yetmiş altı dolar envanterde iki yüz elli daha bakiyemiz de var. <laughs> Bayağı iyi oldu kanka bu. Bayağı iyi oldu. on altı dolarlık kapsül battle'ı var arkadaşlar. Buna da katıldım. Öyle bir dönsün. Şu heyecanı bir atayım abi üstümden. Oh.
<laughs> Ben hala inanamıyorum o bıçağa. İnanılmaz. Çok güzel oldu. Vallahi güzel oldu kanka. beş yüzle başladık şu an. Çok iyiyiz. Çok iyiyiz. Bayağı iyiyiz kanka. Hatta beş yüz bile değildik galiba ya. Tam kafa gitti şu an arkadaşlar. Bayağıdır bir battle bekliyorum. Hani insanları açsın veya bir ara ben battle açtım, kimse katılmadı falan. En son gittim ben katılayım dedim kanka. Orada tabi bayağı bir bekledim dediğim gibi. Güzel bir şekilde. İyi ki de beklemişim ya. Acele etmeyin arkadaşlar derken burada bizi kopardı bu arada bu arkadaş. Çıkardı. Yani ne kazandıysa kendisi çıkardı. Bize bir bok çıkmadı zaten. otuz üç dolar aldı kendisi. Ne diyelim artık, diyecek bir şey yok. Abi battle'ları bence salalım. Biz kendimiz devam edelim arkadaşlar. Ben bir tane upgrade atmak istiyorum. dört tane bıçağım var envanterimde. Şu küsüratı bir tane eldiven yapmamız yok mu? Soldan şöyle bir şekilde gönderdim bakalım. yüzde kırk dört. Çok güzel geçiyor. Aynen öyle. Bir an böyle kaçıyor mu dedirtti ama geldi arkadaşlar gayet güzel bir şekilde bunu da koyduk envantere. iki yüzümüz daha var. Ben bir tane de gloves kasası açmak istiyorum. yüz altmış dokuz dolar değerinde. Bu kasa beni şimdiye kadar öyle aman aman üzmedi. Umarım bugün de üzmez. Şöyle güzel bir eldiven atsana. Bugün şanslıyız kanka. Hadi oğlum. Ee, Hydra Gloves Emerald. Pahalı olduğunu düşünmüyorum. Güzel eldiven de işte bu kasaya göre güzel değil. Gene otuz bir dolar bakiye nasıl denk getirdik bilmiyorum ama. Hadi bakalım. Bir de Deagle Print Stream alalım. Ben gene sol diyorum abi. Haydi bakalım. Bu gelmiyor kanka. Burada otuz bir dolarımızı yakmış olduk. Envanterim çok güzel şu an. Toplamda kaçtayım arkadaşlar? dokuz yüz otuz iki dolardayım. Ben bunu burada bir bin yapayım ya. bin bıçaklar falan çok güzel. StatTrak eşyam falan yok. Bunları çok güzel bir şekilde satarım arkadaşlar. O yüzden kafam rahat. Ne yalan söyleyeyim. altmış üçü yüz elliden attım mı giderim. Attım mı giderim. Gel, çok güzel be. Çok güzel oğlum. Hellcase. Adamsın kanks. Adamsın. Şu an bini geçmiş olmamız lazım. bin on sekiz dolarla videodan ayrılıyoruz arkadaşlar. beş bıçak bir eldiven katladık abi. Efsane bir video. Efsane bir videolar. Sizler de burada takılmak isterseniz Refill'den zımın kodunu kullanmayı unutmuyorsunuz. App'ledikten sonra yetmiş cent bedava iki yüzde on depozit bonusunuzu alabilirsiniz. Bir sonraki videoya kadar da görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.